Devam eden pandemi süresince sağlık çalışanları özveriyle yaşamlarını riske atarak sağlık hizmeti vermeye çalıştılar. Topluma adanmış bu kutsal mesleklerini sürdürmeye çalışırken, canla başla uğraş verirken hasta oldular. Hatta 393 sağlık çalışanı kardeşimizi Covid nedeniyle kaybettik. Covid nedeniyle biraz önce Genel Sekreterimiz Nuri Seha Yüksel'in de belirttiği gibi ilk kaybettiğimiz hekim olan Cemil hocamızın ölüm günü 1 Nisan tarihi Türk Tabipler Birliği 72. Kongresi'nde Covid nedeniyle kaybettiğimiz sağlık çalışanlarını anma günü olarak ilan edildi. Bizler bugün bu kaybettiğimiz sağlık çalışanı arkadaşlarımızı anmak için buradayız. Pandemi süresince hastanelerde, acillerde, yoğun bakımlarda, ASM'lerde, sahada filyasyonda sağlık çalışanları canla başla gece gündüz demeden bir sağlık hizmeti vermeye çalıştılar. Ve uzamış mesailerde, uygun olmayan çalışma koşullarında bu sağlık hizmetini sürdürebilmek adına büyük bir çaba sarf ettiler. Başlangıçta kahraman ilan edildiler, alkışlandılar ama ne yazık ki korunamadılar. Kendilerine nitelikli, yeterli miktarda koruyucu ekipman bile verilmedi. Futbolculara ya da milletvekillerine her hafta Covid testi yapılırken bu testler en önde mücadele veren sağlık çalışanlarına ne yazık ki çok görüldü. Giderek artan vaka sayıları, yönetilemeyen ve uzamış bir pandeminin bütün yükü sağlık çalışanlarının üzerine bırakıldı. Sağlık çalışanlarının yönetemiyorsunuz, tükeniyoruz çığlığını duymazdan geldiler. Onların taleplerini hiçbir zaman dikkate almadılar. Gelinen noktada 150 bine yakın sağlık çalışanımız Covid hastası oldu ve 393 sağlık çalışanı arkadaşımızı kaybettik. Artık yeter diyoruz. Yeter. Artık daha fazla hastalanmak, daha fazla arkadaşımızın ölmesini izlemek istemiyoruz. Buna acilen çözüm getirilmesini istiyoruz. Pandeminin giderek artan vaka sayılarına karşın hala etkin bir önlemin alınamadığını, üçüncü pikin giderek yükseldiğini, vefat sayılarının arttığını görüyoruz.
Pandemi ne yazık ki kontrol altında değil. Bizler kaybettiğimiz sağlık çalışanlarının anılarını içimizde taşıyoruz. Onların anıları önünde saygıyla eğiliyoruz. Ve artık diyoruz ki sizlerin kahramanı olmak değil, korunmak istiyoruz. Alkışlanmak değil, haklarımızı istiyoruz. Covid-19'un sağlık çalışanları için bir meslek hastalığı kabul edilmesini istiyoruz. Ve bu uğurda kaybettiğimiz arkadaşlarımızı asla unutmayacağımızı, unutulmayacaklarını hep birlikte sizlerle beraber haykırmak istiyoruz. Anıları halkın sağlık hakkı mücadelemizde bize ışık olsun. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Evet. Arkadaşlar karanfillerimizi anıta bırakabiliriz. Güneşi son görüşleriydi. Yüzlercesini sabaha kavuşturup veda ettiler. Güneşi son görüşleriydi. Yeminleri yürekleri kadar büyük, ömürleri gelincik kırmızısı. Güneşi son görüşleriydi. Soluk soluğa, soluk soluğa, soluk soluğa bir elveda.